Tapu çıkardım avukatımı. Hazırlar savunmamızı, sevmem soru sorulmasını. Çok bekledim düşmemi ama kestim bol sıfır faturasını.
Belki de bizden sorumlu.
İstanbul akşamı her günü trafik sıkıntı, patlar arabanın kornası. Biraz sempatik birazcık zorbayım, istediğim olacak çünkü neden olmasın. Hadi cıstak cıstak oyna.
Bugün kendi imkanlarımızla bir olta takımı yapacağız sazan. Başlıyoruz. Bu şekilde düğümümüzü atıyoruz. İdam düğümü bu. Bunun adı idam düğümü. İki düğüm atıyoruz. Geriye geldiği zaman açılmasın diye. Bu şekilde. Oltamızı daha önceden bağladığımız klipsimiz. Klipse oltaya bağladığınız zaman diğer yaptığınız her türlü balık çeşitlerinde yapacağınız takımlarda kolaylıkla takıp çıkartabilirsiniz. Bu şekilde. Bu sazan için yapacağımız zaman bu şekilde klipsimizi geçirdik. Gitti. Daha sonrasında iğnelerimizi bağlayacağız. İğne, iğnelerimizi bağladığımız zaman size göstereceğiz. Evet dostlar, takımımızı yaptık. Tek gövde, iki iğne, tek kurşun. Kurşunumu altmış gram kullandım. Yemimizde de güzel bir tarif yaptım, hamur. İçinde iki kaşık, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı mısır unu, bir tane yumurta, iki paket vanilya, yani bir çay kaşığı kadar da kimyon koydum kokusu için, daha iyi e, balıkların gelmesini sağlıyor. Kokuyor, daha iyi geliyor balıklar. Sazan balığında, yayında mesela, yayın avında çok e, ideal bir hamur bu şekilde.
Evet, bir çapak balığı. Ben de sana onu pişiririm böyle bir beğenisinden. Sen seversin zaten.
O lavaş benim.
He, abi çözüm üreteceksin ya. Problem odaklı olmayın ya. Ya şunu şurasından bir ver ya.
Neymiş?
Şurayı toplayalım mı?
Aha, onu toplayalım.
He, toplayak ya.
At onu direkt bunun içine. Tavuklara at.
Benim hamuru dışarıdan mı bıraktım ben yine ya?
İyi.
Hamuru mu attın lan? Heh.
Şunu
Oğlum poşeti nereye gitti lan bunun? Muhammed.
neyin?
Aldın mı hamurun poşetini? Ananı arvadını ya. Uçmuş gene.
Ne yapayım? Onu suya doğru çırp. Ekmek suya varsın zaten.
Ha yerler şimdi kurbağalar dövülüp şeyler falan.
Video çok kısa oldu ya.
Ben de arkaya koydum.
Şu sessiz lan bunları. Kömürleri de odunda pişiriyoruz. Kenarında çay da pişiyor. Mis gibi. Odunda pişti çay. Hatta bakayım çayımız olmuş mu? Yaklaş. Mis gibi olmuş.
Balık geldiği zaman zil taksan bile bazen balık zili öttürmez Muhammed. Böyle ya. Karşıya doğru giderse zili öter veya da yana sağa sola. Bir de sana doğru gelirse zil ötmez. Ne yapar? Sana doğru geldiği zaman ne yapar? Senin misinden aşağı düşer, buradaki misine. Gergide ya aşağı düşer. Tamam, balık yakalandı demek. Çünkü balık sana doğru yüzüyor. İleri doğru yüzerse, sağa sola yüzerse zil takıldığı zaman öter ama öteki türlü ötmeye de bilir. Nargile ne zaman tüttürecek Muhammed ya? Nargile ben açmak istiyorum Muhammed be.
Aç. Korkuyorum gecelerin karanlık.
Lokum mu lan bu?
Lokum. <laughs> Kim yapmış lan onu? Neydi o işte?
Bir tane dayı vardı ya.
Lokum. <laughs> He. Şey yapıyor. Yaşlı bir dayı geçerken böyle alıyor ya, sonra eli yanıyor. <laughs>
Gel lan gel gel gel.
Baba.
Mino, Mino.
Kanka ya.
Gel para ver ya.
Ya sen ne yaptın? Nereye geliyor? Bana bunu gelmedi.
Şuraya koy. Oo, çok güzel kokuyor lan. Çay mı? Abdurrahim! Gel!
Oğlum çay gideri var ha. Şu videoyu izle.
He?
Oltayı götürseydi şöyle ne güzel olurdu biliyor musun?
Yavşak var, öyle bir baktım ki gördü zaten abi. Lan dedim ne oluyor?
Çay çağırdık.
Çay çağırdı zaten. <laughs> Oturmayacağım ama.
Gel kanki sen buraya otur gel.
Kara demlikmiş. Bir getirin kanka ben onu. Kara demlik ha.
İlk defa yaptım, inşallah güzel olmuştur.
Olur olur. O şey ya, bakır ya.
Tospan nasıl kardeş?
Ne kanka?
Tospan.
Osman güzelmiş ha.
İstoç'tan aldım bunu.
Bu şey değil mi? Bunun içine gaz koyuyor.
He, gaz dolduruyoruz ya.
Vallahi iyi bir şeymiş usta.
Çok güzel.
Kaç aldın mı?
üç yüz altmış beş liraya mı ne aldım?
İyi. Gazı.
Yanında bir de bir çakmak, çakmak gazına çalışıyor bu.
Hmm.
Bir tane çakmak gazı geldi yanında.
Sen kaç tane şeker atıyorsun?
Kanka üç tane atarım ben. Aha. Kim çalıyor?
Evet. Benim zilim yok da gel giden artık bakacağım.
Ne attın sen? Küçük mü attın?
Yok şimdi şey attım, hamur attım şeyli, yaylı.
Şuralı. Teşekkür ederim kanka.
Yaylı. Yaylı, yaylı takım attım. Amcam verdi.
İçine bir şey sıktın mı?
Hamur. Ben hamur yaptım böyle. On var.
Lan ona saldırır hemen gelir lan ona.
Hı?
Gelmiştir belki ha. Şafak geliyor hiç belli etmiyor.
Yok daha yeni attım.
Yavaş. İçinden düşüp düşüp iniyor ha.
O rüzgardan ya.
Kanka daha demin zili çaldırdı ya.
Hı.
Ufaktan kaldırdı. Bir kere ting ting etti. Cihatları çek dedi. Bir çektim çok ağırdı. Çok ağır geliyordu.
Ben var ya hayatım boyunca bir babamla biz bir hafta barajda kaldık biliyor musun? Geceleyin tamam mı? Bir balık vurdu. Ömrü hayatımda ilk defa o kadar büyük balık geldi tamam mı? Bir vurdu zili havaya zıplattı şöyle fosforlu ya. Havadan şöyle sekti böyle tamam mı? Açtım öyle arttı şöyle çekti ha böyle. Sarıyorum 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 amanım bilmiyorum cahilim ya. Orada vizörü açsam anasını var ya avansını zırr diyecek balığı yor oraya getireceğim. Şimdi olsa o balığı haydi haydi alırım ama o ben o zorluyor o buraya atıyor ben buraya atıyorum bir koptu anasını ama var ya rahat böyle.
Ama şeyde kılavuz seçmeyi biliyor musun?
Sen şu an on bir aylık. Vay be.
Aslan geldi annem dedi Muhammed çocuk kadar tatlı dedi.
<laughs>
Aynı dedi Muhammed dedi böyle annem. Saat kaç? Bir yarım saat en fazla takılır.
Seyircileri oynuyor. <laughs> Adresi diyor amına koyayım. Seyircileri oynuyor ya.
Muhammed abinin sesi çıkmıyor ki o videoda. Biz daha çok konuşmuşuz ama.
Ama siz bana söyleme.
Muhammed verecek flash diyorum tak herkes gel amına koyayım. <laughs> Ben bir de geri oynuyorum.
Videoyu izledim ben. Tam kaydı. Beni kör ettin diyorsunuz. Lan üç saniye önce demişim ki kör atacağım gelmeyin. Flash atacağım demişim.
Lan oğlum.
Ama öyle bir yerde atıyorsun ki. Dörde biriz.
Lan gel.
Bak dörde biriz tamam mı? Adam bir tane kalmış. Dördümüz koşuyoruz, flash atıyor ama. Gerek
Çekmiyor değil mi?
Yok ben gergin bıraktım. Ne oluyor ya? Her şeyi boşalt.
Tamam ne güzel. Çayımız hep taze. Çay güzel olmuş ama.
Koyu olmuş ama biraz.
O kadar da çabuk pişti lan. Beklemiyordum böyle hemen pişmesini.
Bir şey oğlum amına koyayım.
Hadi şey.
Evet iki bin altı yüz liraya şey aldım. Profesyonel lokma takımı aldım. Tamirci. Çok iyi. Her şeyi var. <laughs> Yandı. Evet gene bir çapak. Hepsi gibi.
Muhammed. Gel. Ha ha.
Akşam balığımızı aldık. Böyle öpücük versin kameraya. <laughs>
Muhammed'e ver.
Evet dostlar. Balığımız küçük geldiği için, büyük balık yakaladığımız için bunlar büyüsün, babaları anaları gelsin. Hadi oğlum yüz bakayım. Şurada. Evet.